Merhabalar sevgili CEO Club üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyorum. 4. CEO Club Online Summit'a tekrar hoş geldiniz. Bugün son derece önemli bir konuyu konuşacağız. Neden son derece önemli? Çünkü 2 aydan beri, yaklaşık 2 aydan beri evimizden çalışıyoruz. Dijital altyapılarımızı kullanıyoruz ve bütün dünyadaki gelişmeleri takip ediyoruz. Bir taraftan da ekonomilerinin dişlilerini yerini koruyabilmesi, kırılmaması için ne gibi önlemler üzerinde alınacağı üzerinde konuşuluyor, tartışılıyor. Ki hafta başında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı normalleşme planı ile ilgili gelişmeleri zaten siz de tanıksınız. Hafta başından beri AVM'ler açıldı ilk adım olarak. Ondan sonrası ne olacağına ilişkin konuşmalar, tartışmalar yapılıyor. Şirketler bayram sonrasında, Haziran başında yeniden çalışma düzenine girip girmeyeceği, bunun önlemlerinin ne olacağı üzerinde konuşuyor. Biz de bugün sizlerle özellikle bu konunun dünyadaki örneklerini, Türkiye'deki örneklerini, yaşanan örneklerini, deneyimlerinin nasıl olduğunu, nasıl şekillendiğini konuşmak, tartışmak istiyoruz.
Talat Bey, çok teşekkür ederim. Herkesi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Umuyorum herkes sağlıklıdır. Bugünlerde sizlerle tekrar buluşmaktan da mutluluk duyuyorum. Uzun süredir biz dijitalleşmeye gelince, uzun süredir biz işletmelerin artık ancak dijitalleşmeyle büyüyebileceğini, hem yerel hem global rekabette bir adım böyle önde olabileceğini konuşuyorduk. Aslında bugün bunu anlamlı kıldı. Uzaktan çalışma modeline geçen işletmeler görüyoruz ki dijital çözümler sayesinde çalışanlarıyla istedikleri lokasyondan hem güvenli hem de verimli şekilde çalışabiliyor. Neredeyse tüm sektörlerde 3 tane ana odak ortaya çıkıyor. Bir tanesi altyapılarını kuvvetlendirme, bir tanesi uzaktan güvenli bağlantı çözümleri SSL VPN gibi, bir tanesi de verilerini uzaktan yedeklemek ve yönetebilmek. Bizim de müşterilerimizle görüşerek yaptığımız araştırmada bu dönem hangi taleplere, hangi konulara talep var, ışık tuttu. Bulut Santral diye bir uygulama var. En çok o tercih ediliyor. Sanki siz ofisteymişsiniz gibi cep telefonunuz çalışıyor. Bankacılık, bankacılık dışı finans sabit numarayı aktif kullanan sektörler çağrı merkezlerini tamamen uzaktan çalışma sistemine geçirebilmek için bu çözümü tercih ettiler. Biliyorsunuz bir sosyal mesafe hayatımıza girdi. Bu üretim sektöründe sürekliliği sağlayabilmek adına sağlık konusunda çözümlerle ilgili sosyal mesafe konusunda en çok tercih edilen çözümler var. Perakende sektörüne baktığımızda mağazalarda, dükkanlarda kaybedilen trafiği kompanse etmek için toplu SMS dijital pazarlama çözümlerine yönelildi. Şimdi bunların hepsini birleştirecek olursak aslında e-ticaret, dijital pazarlama, temassız teknolojiler, çalışan sağlığını koruyacak teknolojiler diye hepsini bir araya getirebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi size sözü bırakacağım. İki değerli konuğumuz da zamanı iyi yönetecek şekilde organize edeceksiniz. Çünkü siz de çok deneyimlendiniz bu konularda.
Evet, ben de tüm CEO katılımcılarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Biliyorsunuz Wuhan şehrinde başladığında biraz biz Türkiye olarak ya bize gelmez diye böyle rehavete kapılmış durumdaydık. LC Waikiki olarak ilk olarak şirketin hakikaten en önemli nakit yönetimini nasıl yönetiriz diye buradan başladık. Mağazalar 2 ay kapanırsa nasıl olur? Açıldıktan sonra satışlarımız %75, %50 düşerse nasıl olur diye ve bunun yedek akçesini ayarlayarak başladık. İlk olarak oradan başladık. Daha sonra 19 Mart'ta bildiğiniz gibi önce sağlık dedik. AVM'lerle birlikte tüm mağazaları kapattık. Ve dünyada da 48 ülkenin sadece 2 tanesinde açıktı. Ve diğer 45 ülkenin, pardon, 46 ülkenin tamamı kapanmış oldu. Daha sonra e-ticaret sitemizi kapatmak zorunda kaldık. Bir 19 günde e-ticaret sitemiz kapalı oldu. Yine orada önce sağlık dedik. Çalışanlarımız sağlığını düşünerek orada kapattık. Bu arada tabii Sağlık Bakanlığımızın vatandaşın büyük bir maske ihtiyacını keşfettik. Sağlık Bakanlığı'yla irtibata geçerek yaklaşık 30 şehirde 500 atölyenin üzerindeki atölyelerimizin online üzerinde eğitimini vererek, gerekli aparatlarını temin ederek, kumaş tedariğini planlayarak, neredeyse 24 saat faal hale getirerek haftada 20 milyon adet maske üretimine katkı sağladık. Ve bu süre zarfında 125 milyon maske ürettik. Ve bunu 35 milyon LC Waikiki olarak Sağlık Bakanlığı'na hibe ettik. Ve diğerini de kar gütmeden maliyetine teslim ettik. Bu tabii hakikaten kolay bir süreç olmadı. Yani ayakkabı diken bir atölyeciye maske ürettirir olduk. İşte yasaklar vardı. Sokağa çıkma, bunların izinleri, bunların atölyelerin izin belgeleri vesaire. Bayağı bir maşakkatli bir işti ama bu konuda sağ olsun tüm emeğe geçen yöneticilerimize, atölyedeki çalışanlara, atölyecilere hakikaten huzurunuzda teşekkür ediyorum. Önemli bir yaraya parmak bastık. Daha sonra bazı ülkelerde ilk giren ülkelerde açılmaya başladı mağazalarımız. Burada tabii müşteri davranışlarını test ederek neye talep var, hangi ürünü tercih ediyorlar, nasıl davranıyorlar, mağazada neye dikkat ediyorlar, bunların örneklerini alarak bir sonraki açılan ülkelerdeki mağazalara hızlı bir şekilde adaptasyonunu sağladık. Şu anda açılmaya başladı ülkelerde mağazalarımız. Bildiğiniz gibi geçen hafta ilk önce caddelerde kısmen açılmaya başladı. İşte ayın 11'inde bazı AVM'lerimiz açmaya başladı. Bazıları Haziran 1'de bekliyor. Ama AVM'lerin açılması demek tüm mağazaların açılması anlamına gelmiyor. Halen %20, %25 bir dolulukla faaliyet gösteriyor AVM'ler. Buradaki gerekli tedbirleri alarak yine Gerek çalışanlarımızın gerek müşterinin sağlığını dikkate alarak tüm hazırlıklar yapılarak şu anda faaliyete başlamış olduk bazı mağazalarımızda.
Ziyaretçi sayısı Covid öncesi döneme ne zaman geri döner?
Evet.
Bu çok soruluyor ve konuşuluyor. Siz bu konuda ne öngörüyorsunuz?
Şimdi burada tabii Çin'den de bir iki rakamla size örnek vereyim. Çin'deki açılışlarda bugün Çin'de üretim %90 seviyelerine erişmiş durumda. Fakat alışveriş merkezlerinde açılmışlık oranı %65'lerde. Bizde de biraz evvel Vahap Bey'in de söylediği gibi henüz daha %30 civarında mağazalar açık. Bildiğiniz gibi marketler, eczaneler gibi temel ihtiyaçlar ve sağlık gereçleri satanlar hiç kapanmadı. Onlar alışveriş merkezlerimizde dahi hizmet vermeye devam etti ve alışveriş merkezleri güvenlikleriyle, temizlikleri hatta ve hatta havalandırmalarıyla da zaman zaman çalışmak. Çünkü aksi takdirde küflenme vesaire sıkıntılar doğabiliyor ürünlerde. Veya e-ticarette satış yapanların markalarının mağazalardan da ürünlerini alabilmelerini sağlayacak şekilde hizmete devam etti. Şimdi önümüzde zorlu bir yaz var. Halkımızda belli bir ürküntü var. Bizler dahi hala evlerimizden ve çok seyrek gidebildiğimiz iş yerlerimizden merakla bir an evvel bu azalmayı bekliyoruz. Dolayısıyla bu karşımızdaki sorun küresel bir sorun ama sorumluluklar kurumsal ve de ulusal. Dolayısıyla Sağlık Bakanımızın önderliğinde Sağlık Bilim Kurumu ki çok büyük bir önem ve çok büyük bir güven kazandı bu dönemde. Dolayısıyla onların da bize verecekleri yönlendirmelerle, yani bilimsel yönlendirme doğrultusunda burada ümit ediyoruz ki Mayıs sonu gibi yeme içme birimlerimizin açılması. Çünkü aksi takdirde ziyaret için gelinen bir yer olmaktan çıkıyor. Sadece ihtiyaç için gelinen bir nokta haline dönüşüyor AVM. Halbuki bizim alışveriş merkezlerinde sizler de gayet iyi ölçebiliyorsunuz teknolojik olarak. Ortalama kalış süreleri 2,5 saatlerden daha yukarıya gidebilir. Şimdi sadece bir alışveriş için gelen insanın belki bu dönemde daha az kalmasını öngörüyoruz ama ziyaret başına daha yüksek cirolar oluşabilecek.
Biraz e-ticarete dönmek istiyorum Vahap Bey. Bu süreçte satış hacminde ciddi bir büyüme gözlendi e-ticarette. Hatta bazıları 5 yılda yakalanacak hedefler 2 ay içinde gerçekleşti diyor. Sizce bu alışkanlık tüketicilere yerleşecek mi? Covid sonrası dönemde e-ticaretin artan önemine istinaden mağaza sayısında azalma veya mağaza büyüklüklerini küçültmeyi planlıyor musunuz?
Tabii ister istemez e-ticaretin payı oldukça arttı. Mağazalar kapalı, insanlar evde. Yani bizim ciddi oranda satışlarımız arttığını söyleyebilirim. Buradaki darboğaz maalesef lojistik firmalarımız buna hazırlıklı değildi. Süreler bayağı uzadı, teslimat süreleri bayağı uzadı ve müşteri memnuniyeti oldukça düşer oldu ve şikayetler almaya başladık. Alışkanlıklar mutlak kalacaktır. Birçok e-ticarete girmeyen, alışveriş yapmayan, özellikle bizim kuşak e-ticaretten alışveriş yapar oldu.
Eminim ki bunun %20, %25'i kalıcı olarak olacak diye ben düşünüyorum. Bu tabii ki hayat normale döndüğünde bu aynı oranlar olmayacaktır. Ama %5 pay olan e-ticarette %10'a çıkacağını tahmin ediyorum ben. %10 olan %20'ye çıkacağını düşünüyorum. Mağaza kapatma konusunda herhangi şu anda öyle bir planımız yoktur. Çünkü biz mağazalarla e-ticareti birbirine rakip olarak görmüyoruz. Tam tersine bir sinerji olduğunu düşünüyoruz. Hatta biz normalde planlarımızda var. Büyük 5-6 bin metre farklı şehirlerde deneyim mağazaları açmayı planlıyoruz. Bunun yanı sıra tabii bu lojistik firmaların gecikmesinden dolayı farklı araçlara sevk etti bizleri. İşte mağazanı seç, gel teslim al konusunda. Şu anda o uygulamaya başladık. Yine bir uygulama üzerinde çalışıyoruz. Yine mağazanı seç, oradan eve teslim edelim. Yani bir Van'daki, Erzurum'daki veya X bir şehirdeki İstanbul'dan gönderim yerine oradaki mağazadaki stoğunu açıyoruz ve oradan ürünü al, biz oradan eve teslim yapalım. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Bazı zorluklar yeni arayışlara ister istemez insanı zorluyor. Dediğim gibi e-ticaretin payı artacak ama bu mağazaların rakibi ben olarak görmüyorum. İkisinin sinerjisi olarak düşünüyorum ben.
Lütfen.
450'ye yakın AVM'nin olduğu Türkiye'de perakendecilerin mağaza kiraları ile ilgili sıkıntıları bu dönemde arttı. Ayrıca önümüzdeki dönemde de kurlarda yukarı yönlü hareketlendi, bakacak olursak. AVM yatırımcıları ve perakendeciler arasındaki denge nasıl sağlanacak?
İyi sağlanacak. Ya sağlanacak ya sağlanacak. Yani perakendeciyle mal sahibinin anlaşmaktan başka seçenekleri yok.
<chuckles>
Ya anlaşacağız ya anlaşacağız diyorum. Çünkü bu perakende olgusunda kiracı ve mal sahibi beraberliği geçmişteki bazı örneklerinde de gördüğümüz gibi. Çok kısa bir anımsatayım. Ben 5 Nisan 94 senesinde Akmerkez'in müdürüydüm. 17 bin liradan 43 bine çıktı. Hiç unutmuyorum, Olivium'da Vahap abi de hatırlayacaktır.
Hı hı.
600 bin liradan bir anayasa fırlatıldı. 600 bin liradan 1 milyon 600 bine çıktığını da gördük. Bizim sektörümüz, Türk organize perakende sektörü ki hala daha gelişimini tamamlamış değil. Vahap abi ne mutludur ki bizim Türkiye Alışveriş Merkezleri ve Perakendeciler Federasyonu'nda ilk kurucu başkanıdır. Bu birlik ve beraberliğimizi, bu eşitler arasında eşitlikleri ancak koruyarak ama eşit olmayanlara da eşit davranmak kadar büyük bir eşitsizlik yapmayarak, hak edene, çalışana ve daha yüksek ciro yapanlara daha fazla destek olunarak bu dengeleri bulacağız. Dolayısıyla burada ortak alan giderler. Çünkü eşitlikle adalet kavramları birbirine giriyor zaman zaman. Ben eşit olmayanlara eşit davranmayalım dedikçe biz adil ticaret isteniyoruz söylemleriyle karşı karşıya kalıyorum.
Hı hı.
Halbuki adil ticaretin özünde de çalışanı ödüllendirmek, başarılıyı teşvik etmek, başarılının daha başarılı olmasını sağlamak lazım. Ve Ayıklananlar ayıklanacak. Bu doğa kanunu. Dolayısıyla bazı perakendeciler önlemlerini almadılar diye kendi kaynaklarını Vahap Bey'le ne yaptılar? Sadece perakendeci kaldılar bunca sene. Bazıları sadece perakendeci kalmadı. Başka başka sahalara gittiler. Perakendeden kazandıklarını başka sahalara yatırdıkları zaman, bugün gereken kaynaklarını içeri akıtamadıkları zaman o zaman da sıkıntı doğuyor. Bunun da ceremesinin sadece AVM sahiplerine yüklenilmemesi lazım. Benim burada hani Sayın Cumhurbaşkanımız hep dörtlü yapıyor. Ben de diyorum ki bu çözümün dört tarafı var. Kamu bu işin içine girecek. Bankalar devreye girecek. Kiracı ve mal sahibi de anlayışlı olacak, birbirine empatiyle yaklaşacak, birbirinin sorununu ortak çözüm olarak kabul edecek. Bizler de bu işin denge bulucuları olarak herkesi ya anlaştıracağız ya anlaştıracağız.
Vahap Bey, size dönmek istiyorum. İki tane farklı soru var gelen, biraz birleştirerek sormaya çalışacağım. Bir tanesi yeni yatırım alanları düşünüyor musunuz? Diğeri de benzer bir soru ama yeni yatırım alanı olarak belki de bir iş alanı sorusu. Konfeksiyon satışlarınızın yanı sıra yeni yükselen trend olan kısa süreli giysi kiralama işlerine nasıl bakarsınız?
İkinci sorudan giysi kiralama pek gündemimizde yoktur. Yani Türkiye'de giysi hakikaten çok ekonomiktir. O yüzden pek özellikle bizim segmentte böyle bir şeyin olacağını kısa vadede düşünmüyorum. Yeni yatırım konusunda biraz önce lojistikten bahsettik. Şu anda e-ticaretin önündeki en önemli bariyer müşterinin hızlı ürüne güvenilir bir şekilde ulaşma konusu. Ya bu konuda hakikaten eğer arzu edilen hızı ve güveni sağlayamadığımız takdirde bu alana yatırım yapabiliriz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Bunun dışında size gelen bir soru daha var. Mağazalar kapalı olduğu için yeni mamul üretiminde ciddi düşüş olduğunu tahmin ediyorum. Bu durum LC Waikiki tedarikçilerinde üretim kaybı ve iş gücü kaybına sebep olacaktır. Tedarikçilerin nakit akışının bozulması çok muhtemel. Bu nedenle tedarik zinciriyle ilgili ne gibi tedbirler alıyorsunuz diye sormuş izleyicimiz.
Ya bu konuda hakikaten tedarikçilerimizi mağdur etmeme konusunda bir defa verilen siparişlerin biraz önce söylediğim gibi tamamını biz yerleştirdik ve almaya devam ediyoruz. Bugünlerde artık yaz repeteleri gelmeye başlayacak ve kış siparişleri yerleştirmeye başladık. Belli bir sipariş bizim kanalımızdan azalır ama Türkiye'deki özellikle Batı ülkelerinden gelen ihracat talebi bu boşalan kapasiteyi kısa zamanda dolduracağını ben ümit ediyorum. Şu anda Asya ülkelerinden, yani Çin gibi ülkelerden ülkeye bayağı bir sipariş kaydığını biliyorum. Özellikle Çin'in negatif algısından dolayı ve oraya gidip gelme konusundaki tereddütten dolayı Türkiye'nin sağlık konusunda iyi bir sınav verdiğinden dolayı alıcıların Türkiye'ye daha güvenli geleceğini, hızlı üretimden dolayı da Türkiye bizim sektör alanında özellikle tercih edilen bir ülke olacağını düşünüyorum. Bu yüzden markaların kaybettiği o kısa dönemdeki siparişlerini uluslararası markaların kapatacağını ümit ediyorum ben.
Evet, burada herhalde dengeyi biraz uluslararasına da açılarak bulacağız diye anlıyorum söylediğinizi. Bu da belki Türkiye için önemli bir fırsat olacak.
Evet.
Tekstil alanında tekrar daha fazla güç kazanmamız için.
Evet, hazır konfeksiyon tekstilde öyle.
Evet.
Özellikle şu anda sağlık ürünlere bayağı talep var.
Hı hı.
Maske, tulum gibi ciddi oranda bir talep var. Biliyorsunuz bez maske ihracatını serbest bırakıldı. 2 güne kadar yasaktı bez maske üretimi.
Evet.
Bu bilene Türkiye için önemli bir, bizim sektörde bir ihracat kanalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim. Özellikle AVM'lerin havalandırmasına ilişkin nasıl önlem aldığınızı soruyorlar Avi Bey, izleyicilerimiz.
Memnuniyetle. Şimdi bizim alışveriş merkezlerimizin büyük bir çoğunluğu çok ciddi yatırımlarla, çok ince hesaplarla, yani hem deprem açısından olduğu gibi aynı şekilde havalandırmayla, çünkü milyon milyon dolarlarla bir yatırım yaparken bunun en uzun süreli ekipmanla ve en ehven ve en hijyenik ortamın sağlanması lazım. Dolayısıyla yazıla geldiği gibi bizim bir kere ortak mahallelere %100 hava verememe gibi bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Burada geçmişte enerji verimliliği yakalamak adına mağaza içlerindeki sirkülasyonlarla ilgili içteki havanın tekrar sirküle edilebilmesi olanağı var. Bunu da önlemek mümkün. Dolayısıyla yani nasıl bugüne kadar bu konu açık olan marketlerde, eczanelerde hiç gündeme dahi gelmediyse alışveriş merkezlerimiz içine geçerli değil. Yani caddede yürümekle alışveriş merkezlerinin ortak mahalleleri arasında yürümek arasında emin olabiliriz ki hiçbir ciddi fark yok. Ama şimdi bu öyle ince bir konu ki o alışveriş merkezine gelirken toplu taşıma kullanan bir vatandaşımın olur da Allah göstermesin hastalığı toplu taşımada mı AVM'de mi aldığının bilinmezliğinde yarın tekrar bir olumsuz yayına başlarsak bunun sonu gelmez. Dolayısıyla burada nasıl ki sorumluluklar ulusal ve kurumsal dediysem yükümlülükler de bireysel. Eğer biz kendimizi hasta hissediyorsak, eğer bizim yakınımızda bir hasta bulunmuşsa, bu mikrobu taşıyan kişi olmuşsa o zaman biz de kendimizi izole edeceğiz. Biz de AVM'ye gitmeyeceğiz. Bugünkü ihtiyacımızı belki bir hafta 10 gün öteleyeceğiz.
Hı hı.
Kendimizi koruyacağız ki önce can sonra canan söyleminde olduğu gibi cananlarımızı da koruyabilelim. Ona göre çevremize hastalık yaymayalım. Burada niye 65 yaşını kapattık? Niye 20 yaşını kapattık? Çünkü buradaki çocukların yaşlılar için taşıyıcı olabilme riskini en aza indirgemeye çalıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla havalandırmalarla ilgili bu şu anda yürüyen, konuşulan endişelere mal yok. Zaten bütün alışveriş merkezleri şu anda teknik denetim raporlarını da alıyorlar. Kendi içimizde de bir takım Turizm Bakanlığı'nın yapmakta olduğu gibi otellerle ilgili bir takım sertifikasyon, bir takım teknik denetleme çabaları gerektir. Ha, eninde sonunda eğer vatandaşım da güvenmiyorsa AVM'ye şimdilik gelmesin, kusura bakmasın, onu maalesef ağırlayamayacağız. Kendi korkusu, kendi endişesi olan önce kendinden sorumludur.
Hı hı.
Ama bizim de hayatı sürdürmemiz lazım.
Evet.
Korkunun ecele faydası yok.
Belki koronadan daha fazla nedenlerle de ölümler vardı. Ama bu ara kendimize o kadar iyi baktık ki diğer hastalıkları unutur olduk.
Evet. Mersi. Hem Avi Bey'e hem Vahap Bey'e bizimle birlikte oldukları ve sohbetleri için çok teşekkür ediyor. Sözü Talat Bey'e bırakıyorum.
Vodafone Business olarak ana sponsorumuz. Eksik olmayın, zaman ayırdığınız yeni bir toplantıda buluşmak üzere sağlıkla kalın diyorum. İyi bir gün diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağlıkla.
Sağlıkla.
Teşekkür ediyorum.